Herkese merhaba. Bugün on yedi Ekim Salı. Plüto kareleri <laughs> adlı video serisi gibi oldu. Dünkü videoda biliyorsunuz Güneş'in Plüto ile yapacağı olan kareden bahsetmiştim. Bugün de Merkür'ün Plüto ile yapacağı kareden biraz bahsetmek istiyorum. Daha henüz bu kareler gerçekleşmedi ama hem Güneş'le Merkür çok yakın hem de bu ikisi birden Plüto'ya bir kare yapacak ve çok kısa bir zaman sonra Merkür Güneş'le kavuşacak, yani kazımi olacak. E, ve bu kazımi, yani Güneş-Merkür kavuşumu çok sıradan bir kavuşum gibi gözükmüyor. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Perşembe günü Güneş'le Merkür kavuşacak. E, aynı zamanda Merkür Güneş'in kalbine girecek. Yani bu konularla ilgili daha önce video yapmıştım ama işte dediğim gibi hep kontekst önemli yani. Bu sefer farklı burçlarda oluyor ve e, çok farklı etkiler var. E, yani bu, bu kavuşum, bu kazımi e, önemli özelliklere sahip. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, Perşembe başlayıp Cuma gününe kadar sürecek. E, tam bu kazımi bittikten sonra, yani Merkür Güneş'in kalbinden çıktıktan sonra Merkür bu sefer Oğlak Burcu'ndaki Plüto'ya bir kare yapacak. Yani önce e, Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Sonra e, Plüto ile bir kare yapacak. Ondan sonra Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. E, kazımi oluyor. Ondan hemen sonra Plüto'ya bir kare yapıyor. Ve tam Merkür Plüto karesi varken Güneş de Plüto ile e, kare halinde. Yani bu tüm gelişmeler bu Merkür kazımisini e, olağandan çok daha farklı bir e, hale getiriyor. Bir defa Merkür kazımisi e, nerede oluyor? Terazi burcunda oluyor. E, yani e, Venüs'ün evinde oluyor. Ama Venüs nerede? Başak Burcu'nda düşük konumda. Ee, yani Merkür'ün evindeki Venüs, Başak'taki Venüs kendini çok iyi hisseden bir durumda değil. Yani Venüs biliyorsunuz Başak'ta, hep söylüyorum, biraz daha böyle mantıklı, analitik e, davranmak zorunda olduğu bir ortamda. Bu arada <laughs> bunları hep söylüyorum mesela bu, bu konuyla ilgili, Venüs'le ilgili yaptığım videonun altına da bir yorum gelmiş. E, bilmiş bir arkadaşımızdan. Ya gerçekten böyle saçma sapan şeylere inanıyor musunuz ya falan diye. Hani ben Venüs'ü böyle bir insanmış gibi falan anlatıyorum ya. E, birçok insana bu çok saçma geliyor tabii ki ama tabii bu bilinç seviyelerine e, ulaşmaları insanların e, biraz zor <laughs> bu çağda. Yani sürekli C N N e, gibi, ne bileyim e, N B C falan filan ya da Türkiye'deki <laughs> A, A Haber gibi abuk sabuk ana akım Medya kanallarını, kanallarını seyrettikleri için bu tip şeyler tabii ki çok anlamlı gelmiyor. Yalanlara alıştıkları için. Neyse. Yani özetle bu iki gezegen Merkür ile Venüs birbirlerini görmeseler de biri terazide biri Başak'ta birbirleri arasında bir karşılıklı ağırlama durumu var. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Aralarında açısal bir ilişki yok ama bu karşılıklı ağırlama durumu Venüs'ün o düşük durumunu biraz daha kolaylaştırıyor, yardımcı olan bir durumda. Yani bu Merkür kazımisi Venüs'e de aslında yardımcı olacak gibi gözüküyor. Yani bu, bu kazımiden sonra iki gezegen içinde yepyeni bir dönem başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü Güneş Merkür'le kavuştuktan sonra hangi gezegen Güneş'le kavuşursa kavuşsun yeni bir e, döneme başlar. Ay bile yani. Yeni ay bile Güneş'le kavuştuktan sonra başlar. E, Merkür yeniden doğacak. Ama Merkür'ün evindeki Venüs de bu karşılıklı ağırlamadan dolayı e, o düşük konumundan çok fazla etkilenmeyecek gibi gözüküyor. E, yani Venüs biraz daha yapıcı bir hale gelecek. Zaten Başak gibi bir toprak burcunda e, Merkür'ün bu yeniden doğumuyla beraber yani daha olumlu şeyler e, getirebilir hayatımıza e, Venüs. E, mesela Merkür'ün de terazideki konumundan dolayı e, muhakeme gücü, e, değerlendirme, yargılama kabiliyeti daha da artacak gibi gözüküyor. Onun için böyle ikili ilişkiler konusunda Venüs'ü de işin içine katarsak daha e, yapıcı yargılara e, varabiliriz bu süreçte diyebiliriz. Şimdi Merkür tam bu yeniden doğuşun ardından dediğim gibi Plüto'ya bir kale yapacak, kare yapacak Oğlak Burcu'nda. Yani hem Kazımi'den sonra güç kazanmaya başlayacak Güneş'in etkisinden kurtulduğu için, e, hem de Plüto ile, yani Plüto da bir dönüştürücü, yeniden doğum e, gezegeni olduğu <laughs> her zamanki gibi söylenir. E, yani bu Merkür'ün yeniden doğuş temasına kuvvetli katkı yapan bir durum aslında Merkür Plüto karesi de. Yani bir e, küllerinden yeniden doğan bir Merkür ve onu etkileyen, olumlu şekilde etkileyen bir Venüs durumu da var. Ee, şimdi nasıl bir yeniden doğuş? Sürekli bir yeniden doğuş diyoruz ama bu sefer Merkür ve Venüsyen konularda daha çok. Yani bilinç altında kalmış bir şey. Plüto ile etkisinden dolayı bazı düşünceler, fikirler, Merküryen konular e, açığa çıkmak zorunda kalacak bu süreçte. E, Pazar gününe kadar, yani bu, bu süreç tamamlanana kadar bunları ifade etmek zorunda kalabiliriz. Daha önce yüzleşmekten korktuğumuz veya yüzleşmenin kolay olmadığı ama artık bunlarla yüzleşmek zorunda e, kaldığımız e, bazı konuları derinden incelememiz gereken bir zamana e, gelmiş olabiliriz. Bunu yapmamız e, biraz daha bu söylediğim sebeplerden dolayı kolay hale gelmiş duruyor. Hem e, karşılıklı ağırlamadan dolayı hem Merkür'ün yeniden doğmasından dolayı, yani bu çok yumuşak bir durum değil aslında yani. Sonuçta derin konulara dalabiliriz. Karanlık konular olabilir bunlar. Ee, geçmişten kalan e, travmatik durumlar olabilir. Sonuçta bu iki gezegende, yani Güneş'te Merkür'de Güney Ay düğümü kavuştuktan sonra bu sürece giriyorlar. Yani geçmişi olan e, bazı konuların, bilinçaltında kalmış konuların su yüzüne çıkması e, veya e, terazideki konumundan dolayı e, zor seçimler yapmamız gereken e, bir dönem olabilir. Hep diplomatik krizden bahsediyorum yani. Hep böyle bir bu süreç daha devam ediyor. Ama işte o kazımi bittiğinden dolayı ve Merkürle Venüs karşılıklı ağırlama halinde olduğundan dolayı bu derin mevzuların açığa çıkması, konuşulması, e, bilinçaltımızdan kurtulması e, böyle biraz daha saflaştırıcı veya şifalandırıcı, iyileştirici veya rahatlatıcı bir e, etki yapabilir. Rahatlatıcı, aynı zamanda dönüştürücü bir etki yapabilir. E, Merkür çarşamba, perşembe gibi Güney Ay düğümüyle kavuşacak ya da temasta olacak diyelim. E, Güneş de o zaten Güney Ay düğümüyle kavuşmuştu. Onun için dediğim gibi yani bu derin konuların e, geçmişten kalan bir e, hikayesi olması beklenir. E, bu süreçten sonra yeni bir bilince sahip olabiliriz. E, yeni içgörüler elde edebiliriz. E, daha önce anlatmakta zorluk çektiğimiz e, bir konuya derin bir kavrayış getirebiliriz. Bu Merkür Plüto karesinden dolayı. Ee, mesela nasıl bir örnek verelim? Benim çok yakın zamanda e, deneyimlediğim bir şey olduğu için bir danışmanımla alakalı bir durum. E, mesela birisi sizden faydalanmak istiyordur. E, bunun farkına varabilirsiniz bu süreçte. E, bunu daha önce görmeniz çok zordur mesela. Ona aşıksınızdır. E, ama o sizi dolandırmaya çalışıyordur. E, mesela. E, bu, bu transitte bunun temeline inebilirsiniz bu meselenin. E, Venüs de işin içinde olduğu için böyle ilişkilere yönelik bir örnek verdim. Yani bu tip e, bazı e, derinde kalmış veya göremediğiniz şeylerin üzerindeki perde, sır kalkabilir bu süreçte. Sonra bütün bu süreç e, bittikten sonra, yani gelişmelerden sonra pazar günü gibi e, bu kareler kırılmaya başlıyor. Ondan sonra çok güzel bir e, transit var. Venüs bu sefer Jüpiter'le üçgen yapmaya başlayacak. E, bu da Venüs'ü daha iyi hale getirmeye e, yarayan bir gelişme olacak. Venüs dediğim gibi uzun zamandır e, sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Yine söyleyeyim, işte Aslan'da geri gitti. Ondan sonra düşük olduğu Başak Burcu'na gitti. Satürn'e karşıtlık yaptı. E, şimdi bu bir de e, Merkür Plüto karesinden sonra, yani Venüs'ün evinde olacağından sonra yine biraz zor bir dönem. Karşılıklı ağırlamadan dolayı biraz hafifletilmiş bir durum. Ama Venüs bütün bunlardan sonra pazar günü Jüpiter'le bir üçgen yapacak. Yani artık yavaş yavaş bu Venüsyen konularda bir iyileşme dönemi başlıyor gibi gözükecek. Ee, yani Merkür'ün tüm bu serüveninden sonra Ne dedik? Yani derin düşünceler, eski karanlık, travmatik konularla yüzleşme, e, korkularla yüzleşme, bunları başkalarıyla paylaşma zorunluluğu ama biraz daha olumlu veya rahat bir şekilde yapabilme e, e, durumu e, olduktan sonra Venüs-Jüpiter üçgeni gelecek ve bu e, hem düşünsel hem ilişkiler konusunda bir rahatlama, neşelenme, huzur durumu getirebilir. Güneş de ayrıca düşük olduğu terazi burcundan çıkacak. Bu da olumlu bir durum. Yani bu hafta hayatınızda e, her ne oluyorsa e, evet, zor bir durum olabilir. E, ama olması gerektiği için oluyordur. Pazar gününden sonra daha iyi hissedeceğiniz bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim. Yani hem mental olarak Merküryen hem de Venüsyen konularda. E, ayrıca Güneş'in kalbine gireceği için Merkür, hep söylüyorum bunu, Güneş'in e, Güneş kraldır. Kralın mührünü alacak. Yani kendini daha iyi ifade eden bir Merkür haline gelecek. Yani bir konuda böyle e, ayağa kalkmanız gerekiyorsa, bir, bir taraf tutmanız gerekiyorsa, kendinizi savunmanız gerekiyorsa, kendinizi ifade etmeniz gerekiyorsa e, bu konularda da e, güçlü olacak. Çünkü Merkür düşünme ve iletişim kabiliyeti kraldan aldığı mühürden dolayı e, ya da kralın otoritesini kullanma gücünden dolayı kuvvetlenecek. Bir de Plüto ile kare yapacak. Bu onu daha da kuvvetlendirecek. Güçlü bir iletişim tarzı, özgüvenli. Belki biraz sert olabilir, kontrolcü olabilir ama efektif olacak. Ee, yani zorlu konularla yüzleşebiliriz. Zorlu kararlar alabiliriz. Ee, buna gücümüz var havası estirecek biraz Merkür. Ee, ve bunu terazide olduğu için adil bir şekilde e, uyumla yapmamıza sebep olacak. Ee, yani aşırı mükemmelliyetçi davranmazsınız eğer e, Venüs'ün Başak'ta olmasından dolayı e, bu durum sizi kuvvetlendirecek gibi gözüküyor. Yani zor bir durumla karşı karşıyasınız. E, geri adım atmayın bu aralar. Çözüm için biraz çaba sarf edin. E, gerekli e, çabayı gösterin. Pazar gününden sonra bunun ödülünü alabilirsiniz. E, çünkü dediğim gibi yani e, Güneşin mührünü alan Merkür zor seçimler yapma konusunda da e, yetenekli olur yani. Güneş kraldır çünkü adil olandır. Yani adil bir uzlaşma e, getirebilir hayatımıza. Yani bu yaptığınız seçim herkesi mutlu etmeyebilir ama e, daha önceki videolarda söylediğim gibi kalbinizden gelen adil seçimi, ruhunuza uygun seçimi yaptığınız zaman her şey sizin için daha e, iyi ve kolay e, kolay duruma gelecek gibi gözüküyor. Yani biraz karmaşık bir <laughs> anlatım şekli olmuş olabilir. Kafanız karışabilir. Venüsler, Merkürler, karşılıklı ağırlamalar, Plüto kareleri falan filan. Ama e, umarım anlattıklarım biraz olsun e, hayatınızda bir ufak da olsa aydınlık <laughs> yaratmaya e, yardımcı olmuştur. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.